Selamlar, AIROMANO kanalına hoş geldin. Bugün seninle birlikte Hakan Çalhanoğlu'nun 2025-2026 sezonundaki transfer söylentilerine yakından bakacağız. Transfer dedikoduları, kulisler, basına yansımayan detaylar ve elbette yapay zekanın tahminleri. Hepsi birazdan bu videoda. Hazırsan arkanı yasla, çayını kahveni al ve videoya tam anlamıyla odaklan. Çünkü bu sezon çok ama çok karışacak. Hakan Çalhanoğlu şu an nerede? Şu anda bildiğimiz gibi Inter forması giyiyor. Geçtiğimiz sezon Inter'in en kritik oyuncularından biriydi. Sadece istatistiklere değil, oyuna yaptığı etkiye bakmak gerekiyor. Serie A'da 29 maçta forma giydi, 5 gol ve 6 asistlik katkı sağladı. Ama asıl etkisi orta sahadaki liderliğiydi. Duran toplarda fark yarattı, pas oyununda çok kritik bir rol üstlendi. Özellikle Şampiyonlar Ligi performansıyla da göz doldurdu. Yani hala Avrupa'nın en iyi registalarından biri konumunda. Peki şimdi ne oluyor? İşte burada işler biraz karışıyor. İtalyan basınından gelen bilgilere göre Inter oyuncunun satılmasına sıcak bakabilir. Ancak bunun için ciddi bir teklif gelmesi şart. Kulüp Hakan'a 2 haftalık bir karar süresi tanımış durumda. Ya kalacak ya da gelen tekliflerden birini seçecek. Galatasaray cephesinde ne var? Sarı kırmızılı ekip bu transfer için oldukça istekli. Oyuncunun menajeriyle temasa geçildiği ve görüşmelerin pozitif ilerlediği konuşuluyor. Hatta kulübe yakın bazı kaynaklar anlaşmanın büyük ölçüde tamamlandığını bile iddia ediyor. Ancak Galatasaray yönetimi içinde bu transfere karşı çıkan isimler de var. Yaş ortalaması, maliyet ve oyuncu stili gibi konular tartışılıyor. Fenerbahçe ne durumda? Fenerbahçe ise bu transferde sürpriz bir çıkış yaptı. Ali Koç yönetimi yeni teknik ekiple birlikte güçlü bir kadro kurmak istiyor ve Hakan bu projenin merkezinde olabilir. Bazı kaynaklar Hakan'a sadece yüksek maaş değil, kaptanlık teklifinin bile sunulduğunu belirtiyor. Fenerbahçe bu transferle hem sahada kaliteyi artırmak hem de psikolojik üstünlük sağlamak istiyor. Unutmayalım, Fenerbahçe'nin elinde artık Şampiyonlar Ligi bileti de var. Peki yapay zeka bu işin neresinde? Biz de AI'ye yani yapay zekaya sorduk, Hakan Çalhanoğlu 2025-2026 sezonunda en çok hangi takıma yakışır? Gelen cevap netti. 1. Fenerbahçe, %47. 2. Galatasaray, %35. 3. Inter'de kalma ihtimali %18. Yapay zeka hem takım ihtiyaçlarını hem de oyuncunun stilini analiz ettiğinde Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyor. Ancak futbolda işler saniyeler içinde değişebiliyor. Bu yüzden önümüzdeki haftalar kritik gelişmelere açık. Sonuç olarak Hakan'ın transferi sadece bir futbolcu hamlesi değil, iki büyük Türk kulübü arasındaki psikolojik üstünlük savaşının da önemli bir parçası.
Inter'de kalırsa Avrupa'daki etkisini sürdürür ama Türkiye'ye dönerse hem lige büyük bir heyecan katar hem de genç oyuncular için müthiş bir örnek olur. Peki sen ne düşünüyorsun? Hakan sence Galatasaray'a mı Fenerbahçe'ye mi daha uygun? Yoksa Inter'de kalmalı mı? Yorumlara mutlaka yaz. Videoyu beğenmeyi ve AIROMANO kanalına abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.
Yapay zeka, hem takım ihtiyaçlarını hem de oyuncunun stilini analiz ettiğinde Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyor. Videoyu beğenmeyi ve AIROMANO kanalına abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.